Merhaba, bu videoda sizlere Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli web sitesini tanıtmak istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl 5. sınıflarda uygulanmaya başlayan ve bu yıl 6. sınıflarda da devam edecek olan bu yeni model, biz öğretmenler için hem bir dönüşüm süreci hem de yepyeni bir yaklaşım. Ben de bu sürecin bir parçası olarak çeşitli hizmet içi eğitimlere katıldım ve zümre arkadaşlarımla birlikte programı detaylıca tartışma, değerlendirme fırsatı buldum. Aynı zamanda bu alanda eğitici eğitmenlerinden bir tanesiyim. Bu nedenle bu kanalda küçük ama etkili videolarla hem web sitesinin içeriklerini birlikte keşfetmek hem de ders içi uygulamalar ve ders dışı çalışmalar için sizlere rehberlik edecek içerikler paylaşmak istiyorum. Hedefim bu süreci birlikte anlamak, uygulamaları somutlaştırmak ve her öğretmenin kendi sınıfına uyarlayabileceği pratik örnekler sunmak. Ama öncelikle programın biraz felsefesini de anlatan web sitesiyle ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi web sitesine girdiğimiz zaman tymmm.gov.tr gördüğünüz gibi ana sayfada bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor. Zaten felsefenin, modelin hangi felsefe üzerine kurulduğu, nasıl bir öğrenci profili istendiği, bütüncül eğitim yaklaşımı gibi modelle ilgili bütün içeriklere, özellikle bu hizmet içi eğitim seminerlerinde anlatılan içeriklere aslında buradan sahip olabilirsiniz. Bakın burada detaylı olarak öğrenme çıktısı çerçevesi, programlar arası bileşenler, öğretim programları, dokümanlar, videolar ve süreçle alakalı bilgilendirmeler yapılmış ve bizler için bir rehber olsun istenmiş. Şimdi aslında programı anlayabilmek için bizler için de bir ihtiyaç olması lazım. Bu anlamda da öğretim programını açarsak, ben özellikle bu yılki içeriklerimi 6. sınıflar üzerinden yapmaya çalışacağım. Bakın 6. sınıfla ilgili bizi bu temalar karşılıyor. Programı incelediğimiz zaman şöyle birinci temamız neymiş? Sayılar ve nicelikler. Şimdi bakın burada bazı kodlar yer alıyor. Matematiksel muhakeme. Yani matematiksel alan becerilerinden ilki olan matematiksel muhakeme ve kavramsal becerilerden çıkarım yapma ve yine matematiksel alan becerilerinin bir alt dalı olan matematiksel doğrulama veya ispat yapmayla alakalı alan becerilerine sahipmiş bu tema. Ayrıyetten kavramsal becerilerden de çözümleme, çıkarım yapma, yorumlama gibi becerileri de dahil olmuş. Öğrenme çıktıları, bakın burada bir öğrenme çıktısı var. Gördüğünüz gibi bu alan becerileri ve kavramsal becerilerin birleşiminden oluşarak yapılandırılmış. Ve bu altındaki Bu bölümde de bu atıyorum hangi beceriymiş? Muhakeme yapabilme becerisiyle alakalı süreç bileşenlerini içeren bölümler yer almakta. Ben bu programı yine nasıl okuyacağımızla ilgili ayrı bir video çekeceğim ama özellikle web sitesinde şunu göstermek istiyorum. Şimdi bir günlük plan hazırlayacağım, ders planı hazırlayacağım ya da bu konuyu nasıl anlatacağımla ilgili çalışmalar yapmak istiyorum. Öncelikle benim çok iyi bir program okuryazarı olmam lazım. Web sitesinin güzel tarafı, bakın mesela 6.1.1 öğrenme çıktısı ile ilgili ne varmış? Eğilim 3.9. Hangi eğilimi veriyor buradaki bu cümle? Şüphe duyma eğilimine hizmet ediyormuş. Programda özellikle web sitesini kullanırsanız bu kodlara erişebildiğiniz için daha vakıf olabileceğinizi düşünüyorum. Şöyle aslında programın genel anlamda baktığımız zaman PDF'sine de bakın bu şekilde ulaşabiliyoruz. Ama PDF'yi kullandığımız zaman tabii ki elimizde çıktısı olması her zaman iyi olacaktır. Ama buradaki kodların tıklanabilir olmaması, şimdi biz de ilk defa karşılaşıyoruz bu modelde birçok literatürsel kavrama. Tıklanabilir olmaması bu hangisiydi diye aklımızda soru işaretleri uyandırabilir. O yüzden benim özellikle Maarif modeli belli bir noktada vakıf olana kadar bu web sitesini özellikle programla alakalı kısımlarda kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonra bu temayla alakalı yine nasıl bir okuryazar olacağımızla ilgili yine kısa videolar çekmiş olacağım sizlere. Bakın web sitesinde ders kitaplarından tutun. Mesela hemen temel eğitimden matematik diyelim. Burada program okuryazarlığı kılavuzları da bizlere rehberlik edecektik ama ben açıkçası yine pratikte baktığım zaman özellikle çok fazla yazı olması ya da farklı farklı literatür kavramların bir anda okunması ney nasıldı ne değildi biraz şaşırtıyor. Aslında güzel hazırlanmış içerikler bu kılavuzlarda. Bunları da yine okumanızı tavsiye ederim. Ama ben açıkçası öğrenciler gibi ihtiyaçlar yaratıcılığın anasıdır sözünden yola çıkarsam bizler de öncelikle ihtiyaç hissetmeliyiz. Yani bu programı elimize aldığımız zaman bir dakika burada bana bu kod ne söylüyor?
Mesela matematiksel alan becerilerinden birincisi matematiksel muhakeme ne? Geliyorum alan becerilerine. Bakıyorum birincisi demişti. Matematik alan becerileri inceliyorum. Matematiksel muhakeme. Bakın bu matematiksel muhakeme becerisi için 4 tane kavram, 3 tane kavramsal beceri, bir tane de yine alt dal olarak matematiksel doğrulama veya ispat yapma ile ilgili alan becerisi tanımlanmış. Ve bu becerileri yine çocuğa kazandırabilmek için gördüğünüz gibi bu süreç bileşenlerini okuyabilmemiz lazım. Dediğim gibi yine süreçlerde bu detaylı anlatımlarım yer alacak ama öncelikle tekrar ve son kez belirtmek isterim. Gerçekten güzel hazırlanmış, bize rehberlik edebilecek karşımızda bir web sitesi var. Öncelikle bence bunu kullanmanız, aktif olarak kullanmanız faydalı olacaktır. Görüşmek üzere.